Kamuya açık alanlarda kişilerin izinsiz fotoğraflarını çekmek, bu fotoğrafları sosyal medyada izinsiz paylaşmak. Bu tür faaliyetler Türk Ceza Kanunu kapsamında inceleniyor.
Kişilerin kendi internet ve sosyal medya e, platformları üzerinde paylaştığı yerlerde de bunların ihlali söz konusu olabilir. Bununla ilgili olarak siz bir kişinin rızasına aykırı olarak bunu internet sitesinde yayınlarsanız, sosyal medya hesabında yayınlarsanız bu bir suç.
Kanun kapsamında izinsiz fotoğraf ve video paylaşımlarına idari para cezası verilebiliyor. Şikayette bulunmak isteyenler mahkemeler aracılığıyla taleplerini iletebiliyor. Eğer bir kurum izinsiz paylaşım yaparsa bu durum Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamına giriyor.
Burada yapılan işin niteliğine göre aydınlatma, açık rızalar ve almış olduğunuz tedbirlerin niteliğine göre, e, işlediğiniz verinin de büyüklüğüne göre çeşitli idari para cezaları olabilir. Bunlar bir milyon T L'yi aşkın cezalar şeklinde de gelebilir.
Ad, soyad, kimlik numarası, telefon numarası gibi kişiye ait özel verilerin izinsiz paylaşımı da ceza kapsamında yer alıyor.